Aynı yıl içinde 1923'te Cumhuriyet ilan edilmiş, Lozan Antlaşması imzalanmış ve vakit kaybedilmeden İzmir İktisat Kongresi yapılmıştı. Tek bir düşüncesi vardı. Genç Türkiye sağlam adımlarla gelişmeli, ekonomik bağımsızlık sağlanmalı ve büyük Türk milleti hak ettiği refaha kavuşmalıydı. Çünkü burası vatan toprağıydı ve kaderine terk edilemezdi. Bir an bile düşünmeden harekete geçti. Gazi Orman Çiftliği ile başladı. Savaştan çıkmış çorak Türkiye yeniden yeşeriyordu. Meyve bahçeleri, fidanlıklar, bağlar ve meralar, sayısız ahır ve ambarlar, zirai alet ve demir fabrikaları, süt ve yoğurt imalathaneleri, değirmenler derken, sığır ırkının ıslahı, arıcılık, tohum üretimleri bunu takip etti. Ülke bambaşka bir vizyonla yepyeni bir geleceğin tarlalarını sürerken, Türk insanı çalışkanlığıyla bu kez ikinci bağımsızlığını kazanıyordu. Ekonomik bağımsızlığını. İşte biz o vizyonun bugünüyüz. Geleceğimizi güçlü bir biçimde yeniden kazanmak için aynı amaç ve felsefenin izinden ayrılmadan Atatürk Orman Çiftliği Tarım Bilimleri Akademisi'ni kuracağız. Senin ölümsüz vizyonun, senin vatan sevdanla, senin yolunda. İYİ Parti.